Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Şu anda otelimizin çamaşırhane kısmındayız. Bu videoyu şu an otelde bulunan 4-5 ablanın isteği üzerine çektim. Çekiyorum inşallah. Birkaç bir şeyler daha ekleyeceğim. Şimdi ablalar şöyle bir şeyler dememi ısrarla söylediler. Buraya gelirken deterjanınızı getirin. Şampuanınızı getirin. Duş jeli kullanıyorsanız onları getirin. Burada var. Hepsi var. Ne lazımsa var. Fakat bizim 10 liramız burada 1 riyal yaptığı için 25 riyale mesela diyelim bir şampuan veyahut da işte 30 riyale küçücük bir deterjan paketi. Yani 250-300 lira. Türkiye'de en kral şampuan bile, yani öyle normal düzeyde olan 100 lira falan. Yani 2,5 katı, 3 katı. Onun için ablalar biraz ısrarla bu videoyu çekmemi, bunlardan bahsetmemi. Kıyafet konusunda da şimdi ben kendim, erkeklerin biraz daha rahat oluyor. Ben kendim 3-4 tane entarim vardı. Ben 3-4 entariyi koydum. Ondan sonra 2-3 tane gömlek, 2-3 tane de alt, 25 gün için ideal yani. 2 günde bir de sürekli eşyalarımı yıkadım. Burada çünkü bayağı toz oluyor üstünüz başınız. Genelde de ben videoları izlediyseniz %80 ihramlıydım. Onun için öteki bazı eşyalarımı ellemedim bile. Ama eğer her gün ihramlı olmasam hepsini kullanırdım yani muhtemelen. O şekilde başka aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazın. İnşallah oradan cevaplamaya çalışırım. Şimdi makinenin nasıl çalıştığıyla ilgili de bir kısa size bahsetmek istiyorum. Çünkü ilk geldiklerinde herkes tam bir anlayamıyor. Ben ikinci, üçüncü gelişim hep bu makineler genelde var. Yani bizim Türkiye'deki gibi değil makineler. Bilginiz olsun. Tabii 2-3 kere de hemen alışılıyor ama bakayım temiz mi? Bu arada bir dipnot vereyim. Lütfen yani geldiğinizde Allah nasip eder de gelirseniz makinaları bu şekilde, bu gene idare eder bir seviye. Yani bakayım. Bak bunlar hadi iki tanesi bozuk. Ben ilk geldiğimde İlk geldiğimde ta yarısından fazlasına kadar dolu. Bak hiç abartmıyorum. Yarısından. Yani bu makinelerin orijinal doldurma seviyesi şu. Şunun tam olduğu ne olarak kullanıldığını bilmiyorum. Ama bir fikrim var. %90 bunlar şey için. Deterjanı buraya koyuyor. Çalkaladıkça buraya su vuruyor. Yani bu seviyede yüksek olduğunda buraya su vura vura oradan ağır ağır deterjanını alıyor. Ama biz fazla su harcamadığımız için, bir de çok fazla her gün yıkamadığımız için, yani her gün yıkadığımız için çok fazla kıyafetimiz olmadığı için o kadar su doldurmayın. Dolduranlar var. O kadar su doldurmayın. Hemen iki dönüversin, tamam. Çünkü yani bu bayağı su harcıyor. Bizdeki de harcıyor herhalde. Fakat biz göremediğimiz için ne kadar harcadığını tespit edemiyoruz. Oradan alıyor. Temizlik konusunda da işte o kirli bırakmayın mevzusunda ben geldiğimde oraya kadar doluydu. Şu o filenin olduğu yere kadar doluydu ve simsiyahtı su. Sadece yapacağınız şey şu, bak. Şurada yazıyor. Bunu çevirdiğinizde bunun ayarını bozmuşlar da. Normalde bu buraya, bu buraya geliyor. Bu böyle böyle olmuş. Yani drying buraya gelmiş. Yıkama buraya gelmiş. Sadece yapmanız gereken drying'e getirmek. Yani içindeki suyu şu alttan tahliye edecek. Çok da temiz değil yerler. Yani oradan tahliye edecek. O arkadaş kimse artık bırakmış. Suyunu da bırakmış. O da içinde dura dura artık yosun gibi olmuş. Ben artık ellerimi sıvadım. Artık yapacak bir şey yok. Diğer makineler de doluydu, teyzeler <laughs> doldurmuşlar. Ben onu ovalaya ovalaya ya belki yarım saat zaten suyu akıtmaları, bazı makineler çok ağır akıtıyor. Suyu akıtmaları bir müddet sürüyor. Su bitti. Ardından ovalama başladı. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. <laughs> Gerçekten birkaç ovaladım. Çıkmadı. Sonra tekrar boşalttım suyu. Tekrar ovaladım ettim. En sonunda temizlendi. Ama bu Kabe'de bir dakika bile çok önemli. Yani burada ben ona harcadığım vakti gidip Kabe'de bir rekat, iki rekat namaz kılabilirdim. Veyahut da yani yol süreci de o vakti harcayabilirdim. Veyahut da yani dinlenerek harcayabilirdim. Şu an sizlere video çekiyorum. O esnada da yani şey olabilir.
Kıymetimi bilin mi <laughs> demek istiyorum. Öyle gibi dedim diyelim. Heh. Yani şimdi kısaca makinenin nasıl çalıştığına geçelim. Selamünaleyküm hocam. Bak, hocalarımız tek geldikleri için <laughs> onlar erkekler eğer tek gelirseniz yıkamayı öğrenin, öyle gelin.
Kim o?
Ha?
Canlı yayın mı? Bu çalışıyor mu? Bakıyor mu?
YouTube onlar çalışıyor hocam. Bir de bu çalışıyor.
Dolu mu?
Yok, boş.
Kullanacak mısın sen?
Yok. Kısa bir gösterecektim.
Göster nasıl çalıştığını.
Tamam. Şimdi çalışma usulü şu şekilde. Bu normal makinenin süresi. Bunu bu şekilde çevirdiğinizde makine dönmeye başlıyor. Bu ortadaki genelde çok fazla bir işe yaramıyor. Hızlı, yavaş ama hiçbir farkını hissedemedim. İşte dediğimiz gibi bu tahliye ve yıkama, yani o akıntıyı kesme hususu yok hocam. Anam boşa çıkarttın. Heh, tamam, düzeldi. Şu an mesela ben açmaya şey yaptım, yani tahliyeyi açtım. Şimdi bunu kapatalım. Heh, şu an kapandı ve içi su dolmaya başladı. Bu yani yıkama anlamında buradaki umreci adam için gayet ideal bir makine bence. Çünkü bizim Türkiye'deki gibi at makinayı git yarım saat, bir saat, 2 saat makinede kalsın. Burada seni çok oyalar. Bu 10 dakikada hemen işini hallediyor. Hemen burada da yanındaki kapak. Yanındaki kapak yıkama kapağı. Yani yıkama yeri. Ay, kurulama yeri. Burada kuruluyorsunuz. Gerçekten kurulaması gayet başarılı. Zaten kurutması o kadar başarılı olmasa bile ben bugün ihramlarımı yıkadım. Öğlen saatiydi. Tam 5 dakika. Aşağı odaya indim ve çıktım. Geldiğimde kurumuş. Tabii o arada tabii kurutma yapmıştım. Ardından sermiştim. Ama zaten kurutmadan da sersem 20 dakikada hemen kuruyor. Kurutmada iki kapağı da kapattıktan sonra şu şekilde çeviriyorsunuz. Şu an boş olarak dönmeye başladı mesela. Bunun ben de daha sonra öğrendiğim bir özelliği var. Şu yukarıda bulunan şu deliğe buradan suyu sokuyorsunuz. Bak şu an su ses gelmeye başladı. Bu kurutmaya su veriyor. Onun ayarı da şuradan. Bunu böyle yaptığınızda bu tarafa veriyor. Bak.
Bu tarafa çevirdiğimizde kurutmaya veriyor. Yani ben ilk başlarda ihramlarımı deterjanla yıkamamıştım. Fakat bu durulama mevzusu başarılı olduğu için deterjanladım. Ardından da güzelce duruladım. Yani o şekilde Allah'a emanet olun. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara bekliyorum.